Senin geldik, e, gelmene sevindiler. E, bugün Filistin'i konuşacağız. Çabucak konuya gireceğiz ama izleyenlerimizden ricamız öncelikle videomuzu yayınımıza başlamadan önce yayınımızı beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayalım. E, sizlerden ricamız, bizler burada yayın yaparken sizler de bize bu şekilde destek olabilirsiniz sevgili izleyenler. Evet, e, Abdullah, e, nasılsın?
Elhamdülillah. İyi olmaya çalışıyoruz şu atmosferde. İnşallah e, Allah cümleten yardımcımız olsun İslam aleminin de.
Amin. Amin. Görüntü gitti geldi. Bu StreamYard'la alakalı bir problem var muhtemelen. Sesim sana iyi net geliyor ama değil mi?
Evet.
Ha, iyi. Şimdi ee, Abdullah'cığım, Filistin'i öncelikle şu soruyu çok merak ediyorum. Biz, bizim işte oradaki Müslüman kardeşlerimizin dedeleri zamanında Filistin'i sattı mı?
Şimdi e, bu meseleler ilk gündeme geldiği günden itibaren böyle tartışmalar ortaya çıkmaya başladı. E, Filistin'i sattı mı değil mi? Bunu Babala T V'ye Oğuzhan Uğur karşısına iki tane profesör alarak da çıkartmış. E, bu soru orada da gündeme geldi. E, önce o meseleden gireyim bu meseleye. E, şimdi o soruya ilk defa bir tarihçi cevap verseydi anlardım. Ee, ama karşısında bir yer bilimci bu soruya cevap veriyor. Ya sen tarihçi değilsin. Önüne bir Osmanlıca belge atsak okuyamayacaksın. Ama orada sattılar kardeşim sattılar demeye başlıyor. Yanı başında da dostu var. İlber Hoca, tarihçi, severim kendisini. Fakat bu noktada ne zaman Celal Şengör'le karşı karşıya gelseler bu noktada bir karşı çıktığını görmüyoruz. Ya İlber Hoca da hemen hak veriyor. Ya onlar zaten satıldı demekle bilinir falan filan demeye başladı. Ya nerede biliniyor Filistinliler toprak sattığıyla bil-, nasıl biliniyor? Ben bir tane tarih kitabında Filistinlilerin toprak satmasıyla bilindiğini görmedim. Ha, Filistinliler toprak satıyor mu? Bugünkü Filistinlilerin dedeleri vaktiyle Sultan Abdülhamit Han döneminde Yahudilere arazilerini işlemeleri üzerine e, belirli toprak verimleri olmuş. E, fakat bunlar çok cüzi bir miktar. Abdülhamit Han e, devrildikten sonra Osmanlı Filistin'i bıraktığında Fi-, Yahudi nüfusu orada altı yüz bini geçmiyor. Yani o altı yüz binde nasıl veriliyor? Şimdi onu söyleyelim. Birinci Cihan Harbi'nde İngilizler e, ekonomisi bitmiş bir şekilde çıktı.
Nasıl e, İngiltere tekrardan kalkındı? Yahudi desteğiyle. Yahudiler aldı onların himayesine. O maddi yükün altından Yahudiler çıkardı. Aynı şekilde kazanan tarafta da Rusya vardı. Rusya'nın da ekonomik krizi vardı ama Rusya İngiltere gibi kendini aklayamadı. Niye? Çünkü onda bir Yahudi desteği yok. İngiltere o toprakları işgal ettiği zaman oradaki Filistin halkını bastırmak için yoğun vergi artırdı. Vergiyi tavana çıkarttı. Oradaki halk da bu durumdan çok şikayetçi olmaya başladı ve vergilerini ödeyemeyince kendi arazilerini satmak zorunda kaldılar. Yani o satılan araziler de bu şekilde bir zorlukla alınıyor. Ha, buradaki
Gasp edildi gibi bir şey mi oldu yani?
nasıl?
Gasp edildi gibi bir şey mi oldu yani?
Yani zorlukla alınıyor o topraklar. Ee, güzellikle alıyoruz ayağına, adamları verginin altına dibine kadar çökertiyorlar. Ee, orada güzellikle alıyoruz imajı veriyor. Yok öyle bir dünya. Yani e, daha sonra oradaki satılan topraklar da Filistin'in toprak hacmi bakımından yüzde biri diyeceğimiz topraklar. Ve Yahudi nüfusu orada altı yüz bin oluyor. bin dokuz yüz kırk sekiz yıllarına gelindiğinde. kırk sekizden altmış bire gelene kadar geriye bir toprak satışı yok. kırk sekizden altmış bire kadar geriye kalan bütün topraklarını İsrail hep işgalle alıyor. Şimdi Filistinliler toprak sattı diyenlere ben şunu sorayım. Madem sattılarsa İsrail neden yıllarca Filistin topraklarında işgal hareketinde bulunuyor? Neden? Çünkü hala Filistinlilerin o topraklar. Bunun en güzel örneği ve delili Filistinlilerin bugün hala ceplerinde sakladıkları anahtardır. Gitsinler Filistinlerin topraklarını şehir şehir gezsinler. Orada kocaman Filistin'in anahtarının heykeli vardır. Ya Filistin toprakları e, kaldı ki Abdülhamit Han kendi döneminde de buna yasaklıyor. Bunun belgesini atmıştım size. E, o belgede Abdülhamit Han Yahudilere toprak satımını, Abdülhamit Han kendi döneminde Yahudilere toprak satımını yasaklıyor.
Var var, hemen hazırlıyorum o belgeyi.
İşte belgesi de burada. Bunu Vahdettin Engin Hoca, Profesör Abdülhamit tarihçisi, e, Pazarlık kitabında neşretti. Habertürk'te de neşretmişti bunu. Çıkartmıştı ilk defa orada. Yani baktığınız zaman da Abdülhamit Han bunu yasaklıyor. Bir müddet sonra Filistin'de neler oldu? otuz ikide, yirmi sekizde, yirmi dokuzda, kırk sekiz yılına varana kadar yedi yüz bin Müslümanı katletti ya.
Daha sonra kırk sekizden altmış bire kadar İsrail nasıl toprak, e, toprakları işgal etti? O haritayı da gösterebiliriz. E, haritaya baktığımızda kırk yediden altmış yediye gelene kadar bakın İsrail toprakları nasıl alıyor?
Var, hemen verelim. Ha,
Bunlar satımla olmuyor, parayla alınmıyor. Bunların hepsi İsrail'in işgal politikasıyla oluyor. Şimdi bugüne gelecek olursak, <coughs> bugünkü İsrail'in durumunu değerlendirecek olursak, ben burada e, bu Netanyahu'nun, Mossad'ın ve İsrail'in çok büyük bir strateji oynadığını düşünüyorum. Bunu da ilk defa burada söylüyorum. Belki tepki alacağım ama
nasıl mesela?
ama Hamas'ın arkasında İran var. Ya bunu görmeyen ve Mossad'ın bundan, bu saldırıdan haberinin olmadığını düşünen varsa bu dünya tarihini ve dünya siyasetinden zerre anlamıyordur. Bunu iddia eden kişi. Şimdi İran neden destek veriyor? Türkiye bu savaş çıkmadan iki gün öncesinde, üç gün öncesinde Azerbaycan'ın Ermenilerle mücadelesine destek verdi. Zangezor harekatına ve orada bir zafer elde etti. Karabağ'ı aldık. Geçtiği gün, geçtiğimiz günlerde. Bu hareket olmadan bir gün öncesinde sabahında Erdoğan Suriye harekatını yeniden başlattı. Türkiye artık Cumhurbaşkanı'nın ifade ettiği şekilde Türkiye yüzyılını başlatmaya niyetindeydi. Ve büyük Türkiye'yi kurma niyetindeydi. Ama tam bu harekatın sırasında bu İran nasıl engel olabilirdi buna? Filistin'de bir karışıklık çıkararak. İran nasıl hareket etti? İsrail'in desteğini alarak. Çünkü bunu İsrail çıkarıyor. Ne İsrail, ne Amerika, ne İngiltere, ne İran Türkiye'nin büyümesini istemiyor. Hiçbir Avrupalı devlet. Ve büyümesini istemediği için İsrail'de bir karışıklık çıkarttı. Ne yaptı? Hamas'ı destekledi. Kassam Tugayları ile girdi Filistin topraklarına. Neden? Şurada basit bir soru sorayım. Bu saldırı neden daha önce olmadı da şu an oluyor? Çünkü Türkiye'nin büyümesine engel oluyor.
Yani bunun bir sürü aslında cevabı olabilir ama senin düşüncen ne burada?
Benim düşüncem burada e, bu saldırı başka zamanda da yapılabilir. Yani e, Filistinliler bir saldırı altındayken burada kendisini savunma niyetiyle karşı bir saldırı yaptığı zaman basına terörist gözüyle düşmezlerdi. Ama bugün İran ve İsrail Türkiye'nin büyümesini istemediği için İsrail bir karşı hamlede bulunmadığı sırada e, Kassam Tugaylarıyla Filistin'e girdiler ve burada ne yaptılar? Filistinlileri terörist gibi dünya basınına düşürdüler. Bunu kim yapıyor? Netenyahu.
Yani oradaki Filistin halkını bir bataklığa çekiyor. B B C, işte C N N, basının tamamı bunların elinde olduğu için bir anda dünyanın dengesine bomba gibi düşürdü. Filistinliler İsrailli sivilleri katlediyor. İşte bizim ülkemizde belirli yayıncılarda, ne o Jahrein midir nedir, tuttu e, Filis, Filistinliler işte terörist Hamas e, İsrailli sivilleri katlediyor. İsrail'in yanındayız. Görüyor musunuz? Türkiye şu son gündemlerinde, şu son döneminde kimin hakla batıl olduğunu çok net bir şekilde görüyor. Biz kesinlikle Filistin halkının yanındayız. Burada olan kime oluyor? Hamas'a değil, Netanyahu'ya değil, İran'a değil. Olan Türkiye'ye ve Filistin halkına olacak. Çünkü İsrail'in bugün parlamentosunun başında da vardır. Tevrat'ta da buna inanırlar. Adamların amacı arz-ı mevut. Ya Amerika, İngiltere kim ki e, hareket gemilerini tutup harekat gemilerini tutup da bir Hamas için gönderiyor. Bir terör örgütü için koskoca gemi gönderir mi Amerika, İngiltere? Göndermez. Göndermez. Ordusunu gönderir en fazla. Veya havadan savunmayla onları önler. Ama Amerika, İngiltere bugün harekat gemilerini İsrail'e gönderiyorsa, Arjantin'den, Peru'dan gönüllü askerler İsrail'e çıkıyorsa bu işin sonu bize de sıçrayacak demektir. Yani Netanyahu'nun açıklamaları da bunu destekliyor. Bir, bu iş sadece Filistin'le kalmayacak, Orta Doğu'ya da sıçrayacak diyor. Nasıl yapacak?
Peki e, sence bundan sonra ne olacak? Nasıl yapacak? Aynen öyle. Aynen. Nasıl yapacak bunu? Ve Türkiye ne yapmalı? Yani bizim elimize birkaç kulis bilgisi geldi, önümüzdeki günlerde yapılacaklarla alakalı bunları söyleyeceğiz ama e, senin düşüncen ne?
Bence burada kesinlikle provoke edecek şekilde hareketler yapılmamalı. Ee, kesinlikle safımızı belli etmeliyiz. Burada hiçbir sıkıntı yok. Ben de belli ederim. Herkesin de belli etmesini tavsiye ederim. Ama burada provokatif hareketler yapılmamalı. İşte polise taş atılması gibi, konsolosluğa e, fişekler fırlatılması gibi hareketini, karşı duruşunu belli etmeli. Cumhurbaşkanı'nın yaptığı hareket bu siyasi atmosferde en doğru hareket. Nedir? Tam İsrail'le biz denge politikasını güderken, İsrail'le ve bütün dünyayla denge siyasetini güderek ortalığı yatıştırıp tam Türkiye yüzyılını oluşturacakken, İsrail'le de anlaşma yoluna giderken bu savaşı patlak verdi. Cumhurbaşkanı da böyle bir sıkıntıyla şu anda baş göz olmamak için, gemisini savaşsız yürütmek için iki devletin arasını bulmaya çalıştı.
Ama şu son hastaneye e, fosfor gazlarının atılması, bombalarının atılmasından sonra İsrail'in yaptığı bu son hareket oldu. Ve Türkiye'yi savaşa sokmaya çalışıyor. Türkiye'nin ve bizim milletimizin burada ne yapması lazım? Cumhurbaşkanı ne diyorsa o düzlemde, o çizgiden çıkmadan kendi safını belli etmesi lazım. Yani provokatif bir şekilde değil de, yani ayaklanmaya e, sebebiyet verecek şekilde değil de Cumhurbaşkanı'nın e, izlediği siyaseti dinleyerek burada hareket etmemiz lazım. Ya bu savaşın sonu çünkü e, Netanyahu'nun açıklamasına göre Orta Doğu'yu salacak, Arz-ı Mevud projesiyle senin doğu bölgene hareket edecek.
Var. Onunla alakalı bir e, Hamza görüntü attım sana şimdi WhatsApp'tan.
Kahraman
Onu bir ekrana verelim Abdullah konuşurken. Evet Abdullah.
İsrail'in haritasında olduğu üzere o iki çizgi Nil ve Fırat. Tevrat'ta inandığı proje Arz-ı Mevud. Ee, bu bugün parlamentolarının da girişinde bu harita asılı. Ee, Arz-ı Mevud kafasındalar. Bugün senin topraklarında İsrail'in gözü var. Bu Siyonistlerin gözü var. Maraş, Gaziantep, Adıyaman, Bitlis, Muş vesaire Doğu, Güneydoğu bölgelerimizin hepsi onun haritası içerisinde. Yani burada mesele sadece Filistinliler değil. Meselede sen de varsın. O açıdan bana ne Filistin'den deyip geçemezsin. Birçok genç kardeşim, benim yaşımdakiler bu saçma sapan ideolojiye sapıp gitmişler. Bana ne Filistin'den diyemezsin. İşin ucu sana da patlayacak. Türkiye'nin son yüzyıllarda girdiği atmosfere şöyle haritasının etrafına bir bakalım. Balkanlarda Bosna Savaşı çıktı bundan yüz sene, birkaç sene önce. Ee, Doğu bölgemizde Karabağ'da Ermenilerle bir savaşımız çıktı. Suriye'de e, savaşımız var. Onun aşağısında şimdi de Filistinler. Yani baktığımız zaman Türkiye dört bir tarafından savaşlar, savaşlar Ukrayna'da Rusya'yla.
Senin bahsetmiş olduğun harita. Senin, senin Abdullah bahsetmiş olduğun e, istekleri, Büyük İsrail projesi.
Aynen. Arz-ı Mevud, vaat edilmiş topraklar. Bunu yıllarca Abdülhamit döneminde bunu yapmaya çalıştılar. Abdülhamit Han Yahudilerin bu hareketini biliyordu. Bu yüzden Siyonistlere fırsat vermedi. Yahudi tebaada bir sıkıntı yok. Osmanlı'nın kendi Yahudi tebaası vardı zaten Filistin'den çekilmeden önce. Yahudiler de Osmanlı'ya bağlıydı. Böyle vaat edilmiş topraklar diye bir projesi yok Yahudilerin. Bugünkü Yahudi Siyonistlerinin böyle bir projesi var. Bu Siyonistlerin böyle bir projesi
Abdülhamit Han döneminde ne oldu Abdullah?
Ya e, Abdülhamit Han dönemi ve onun öncesi çok sıkıntılı bir dönem. Osmanlı'da gerçekten çok bunalımlı bir dönem. E, kesinlikle ben öyle bir dönemde yaşamak istemezdim. Çok e, sinir bozucu, her taraftan e, sana dış güçlerin, bu e, Rusya'nın, İngiltere'nin, Amerika'nın e, çeşitli e, ideallerinin olduğu e, bir dönem.
Bu Kudüs'le alakalı diyorsun değil mi?
Kudüs'te Abdülhamit'i devirdikten sonra İttihatçılar yönetime gelince teker teker o Abdülhamit'in yedi milyon kilometre kareyle devrettiği toprakları bir milyon kilometre kareye indirdi. Bunların içerisinden tek kurşun atmadan verilen topraklardan birisi de Kudüs'tü. Enver Paşa <coughs> Kudüs komutanlığına Alman komutanı atadı. Falkenhayn'ı. Kaç defa ikaz ettiler. Bu adamı buraya atama, bu adamı buraya atama. Neden? Çünkü Alman bu komutan ve bu Alman komutan kendi devleti içerisinde de hiçbir başarı elde edememiş. Kudüs'ü verir, kaybederiz. Dinlemedi. Yine e, Sarıkamış Harekatı'nda olduğu gibi kendi bildiğini okudu ve Kudüs'ü ne yaptı? Hristiyan dokularına ve tarihi dokulara zarar verilir falan, şunlara bunlara zarar verilir diye anlaşmayla teslim edildi. Kudüs tek kurşun atılmadan verilmiştir. Kim tarafından? Bu İttihatçılar tarafından. Tabii ki içerisinde İttihat ve Terakki'nin düzgün insanlar da var. Fahrettin Paşa gibi. Enver Paşa ne kadar vatansever olursa olsun burada yaptığı şey hatadır. Siyasi ve askeri strateji bakımından büyük hata. Kaç defa uyarıldı çünkü. Kudüs böyle gitti. Ve ne oldu? Oradaki Yahudi nüfusun yanına Avrupa'da başlayan antisemitizm, Yahudi düşmanlığıyla beraber artık Filistin topraklarına göçmeye başladı bu Siyonistler. Ve orada yavaş yavaş işgal hareketlerine başladı.
Hı hı.
Ne oldu? Bugünkü duruma geldik. Burada Türkiye'nin artık e, bu tarz provokatif hareketlerle değil, Cumhurbaşkanı'nın izlediği stratejilerle ilerlemeli. Her ne kadar iç politikada ekonomisinden, adaletinden, eğitim sisteminden eleştirsek de Cumhurbaşkanı dış politikada Türkiye'yi çok güzel bir şekilde temsil ediyor. Bu noktada ülkenin çıkarına olacak ne varsa bunu yapmak zorundayız. Çünkü
Peki şimdi e, peki şunu da soracağım Abdullah. E, önümüzdeki bir hafta içerisinde sence ne olacak? Var mı bir fikrin?
Yani bunu tabii ki e, söylemek zor, e, öngörmek de zor. E, ama İnşallah işler hayırla neticelenir, İsrail bu savaştan çekilir diye ümit ediyorum. Ama bunun olması şu anda çok düşük bir ihtimal. Ee, İsrail yapmış olduğu hareketine devam edecek çünkü bunu kendisi istedi. Eğer Cumhurbaşkanı'nın uygulayacağı başka bir siyaset varsa, çünkü çok zor bir savaşın içerisine dahil oldu. Ukrayna-Rusya savaşında savaşa müdahil olmak istemedi. Çünkü zaten ekonomisi sarsılmış bir devletin bir savaşa girmesi Ukrayna-Rusya'da ekonomiyi daha da kötü duruma sokacaktı. Aynı şekilde burada da e, İsrail-Filistin savaşına girilmesi Türkiye'yi sade ekonomi açısından değil, askeri bakımından, savunma sanayi bakımından zor duruma sokacak. Amerika ne için Türkiye'nin SİHA'sını düşürdü? Türkiye orada bir mesaj veriyor. Sen bu işin içerisine girersen ben de girerim. Ki kaldı ki girdi. Rusya oradan müdahale ediyor. Amerika bu işin içerisine girerse biz de müdahale oluruz. Oluruz. Yani baktığımız zaman da bu işin ucu e, Ortadoğu topraklarına da sıçrayacak bana kalırsa ve bu savaşın e, çok çetin bir savaş ve ucu bize de eninde sonunda dokunacak. E, inşallah çok e, ağır kayıplara uğramadan inşallah zaferle neticelenerek bu savaştan çıkarız. Benim ümidim bu yandan, bu noktadan yana.
İnşallah.
Ya ben şuna sinir oluyorum. Bizim ülkemizdeki bazı insanlar hala İsrail'i İsrail'den daha çok savunuyor. Nevşin Mengüsü'nden tut işte ne bileyim Jahrein'ine kadar bir sürü isim. Ya senin bu e, bahsettiğin devletler sana ne gibi bir avantaj sağlıyor da sen bunu konuşuyorsun? Onun ağzından konuşuyorsun. Ben bazı insanların, isim vermeyeyim burada, proje olduğunu düşünüyorum. Ya bunlar e, sen de ifade etmişsin ya, operasyon çocuğudur.
Onlar operasyon çocuğu, aynen öyle.
Hakikaten operasyon. Ya çok sinir bozucu bir şey. Şimdi e, bu adamlar senin idealine, senin menfaatine hareket eden insanlar değil. Bugün İngiltere e, ile, İsrail'le, Amerika ile, Avrupa devletleriyle bugün anlaşırsın. Sana belki bir şeyler vaat eder ama yarın sana hiçbir şey vermeden seni dıpa, dıpdızlak kendi başına bırakıverirler. Bugün Araplar bizi arkamızdan vurdu diyenler e, boş yapıyor.
Evet.
Yani Filistin meselesiyle Arapların ne alakası var?
Araplar bizi vurdu. Eğer ki yirmi dört saat Osmanlı'ya katıksız küfür eden tipler gerçekten Araplar bizi arkamızdan vursaydı Arapları yedi yirmi dört şakşaklarlardı.
Bu konuyu Sabri Hoca ile de özellikle konuşmak istiyorum. Biraz sonra senden hemen sonra da Sabri Hoca bağlanacak. Ee, bu konuyu Sabri Hoca'ya da soracağım ben.
Evet. Şimdi e,
Araplar bizi vurdu mu?
hiç alakası yok. Yani Arapların içerisinden belirli Şerif Hüseyin gibi adamlar Osmanlı'ya ihanet etti. Nasıl? İngilizler Şerif Hüseyin'e orada valilik, emirlik e, vereceğini söylediler. Şerif Hüseyin de bu sebepten dolayı Osmanlı'ya ihanet etti. Filistin topraklarını aldıktan sonra Şerif Hüseyin'e ne verdi? Mekke'yi, Medine'yi buralara e, girdiklerinde ne verdi Şerif Hüseyin'i? Hiçbir şey. Ne oldu? İşte bunu söylüyorum. Yani baktığımız zaman da Arapların içerisinden belirli bir kısım ihanet ediyor. E, belirli bir toplum. Bugün Türkiye, kesinlikle bugün Türkiye'nin içerisinde hain yok mu?
O da her milletin içerisinde var zaten.
Var.
Var var, doğru.
Sen bütün hepsine diyebiliyor musun Türk milleti ihanet etti diye? Veya Türklerin içerisinden de arazilerini, topraklarını satanlar yok mu? Var.
Var.
Yarın bu savaş sana girdiği zaman ne diyeceksin? Türkler topraklarını sattı bana ne mi diyeceksin? Mecburen gireceksin bu savaşa. Onun için bu devletlerin menfaatine konuşmaktansa ülkenin menfaatine konuşmak daha doğru. Bu devlette ekmek yiyorsan, bu devlette kendi canını koruyorsan o zaman bu devlet adına konuşacaksın. Yani e, bu adamlar işte daha geçtiğimiz aylara kadar herkes e, Birleşmiş Milletleri, insan haklarından bahsederken bana bu saatten sonra kimse bunların mavalını anlatmasın. Amerika'yı, Avrupa'yı, Birleşmiş Milletleri övüyordun. Nerede bunlar?
Bir izleyicimiz yazmış ki Şerif Hüseyin pişmanlığında samimi miydi?
Madem e, oraya geliriz. Madem
Onu başka bir programda yapalım istiyorsan.
aynen. Madem e, oradaki ölen canların e, acılarına bir merhem olamayacaksa bu Dünya Sağlık Örgütü niye var? Veya e, oradaki insanların haklarını savunmayacaksa bu insan hakları neden var? Veya oradaki İsrail'in yaptığı acımasızca saldırı ve terör hareketlerine karşı bir ses çıkarmayacaksa bu Birleşmiş Milletler niye var? Ondan dolayı diyorum, bu saatten sonra bana kimse bunları övmeye kalkmasın. Bu saatten sonra kimse bana bunları övmesin.
Pekala.
Yani e, bu Avrupa hayranlığından, bu İsrail sempatizanlığından çıkmak lazım. Biz orada mazlum Filistin'in ve Kudüs'ün yanındayız. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a sordular. Ya Resulallah, bu gördüğümüz ve savaştığımız bütün devletleri bir gün aldık diyelim. Sasanileri, Doğu Roma'yı, e, buraların hepsini aldık diyelim. Geriye nereyi korumamız, ne yapmamızı önerirsin dediler. Efendimiz arz-ı mukaddesi işaret etti. Kutsal toprakları, Mek- e, şeyi, Kudüs'ü işaret etti. Kıyamete kadar burada savaş bitmeyecektir dedi. Orayı koruyun dedi. Ve bitmiyor da. Osmanlı tarihinden, Selçuklu'dan, bütün Türk tarihinden beri orada gavurun gözü var. Şey, e, ta Osmanlı'nın ilk kurulduğunda Yıldırım Beyazıt Han Niğbolu'da savaşacağı sırada Avrupa'da toplanmış Haçlı birliklerinin başında Macar İmparatoru Sigismund Niğbolu'ya geldiği zaman isterse Yıldırım karşıma gelmesin, ben Suriye'den girip Arz-ı Mukaddes'e kadar alacağım dedi. Ne oldu? Niğbolu'da bir tokat yiyip döndü. Öyle esip gürlüyordu. Yani demek istediğim, hala orada savaş var. Bugün orada savaş bitse yarın devam edecek. Efendimiz öyle buyurdu çünkü. <coughs>
Ha, e, Abdullah geçmiş olsun. Sen de hastasın. Hasta hasta yayınımıza katıldın.
Allah razı olsun.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
E, iyi ki varsın. Abdullah sen de bir söyler misin? Şimdi Sabri Hoca'yı alacağız yayına ama almadan önce sen de bir söyler misin izleyicilerimize lütfen beğensinler videomuzu diye.
Aynen. Ee, inşallah bu tarz faydalı hareketlere destek olmayı ihmal etmeyin kıymetli arkadaşlar. Yayını beğenin, yorum atın, abone olun. Ee, biz benden ne olur deyip çekilmeyin kenara. Çünkü Malcolm X'in dediği gibi bütün uya- uyuyanları uyandırmaya bir tek uyanık yeter. Burada paylaştığınız bir link bir arkadaşınıza gider. O arkadaşınızın fikri değişebilir. Bugün biriz, yarın ikiyiz, yarın üçüz. Efendimiz Bedir Savaşı'nda üç yüz on üç kişiydi. Veda hutbesinde yüz yirmi bin insana hitap etti. Böyle böyle bir, birer birer insanları kazanacağız inşallah. Teşekkür ediyorum tekrardan.
Teşekkür ediyoruz. Bizim bir Yakup abimiz var. O da çok selam söylüyor sana. Kardeşime selamlar demiş. Mesaj atmış şimdi.
Aleykümselam. Hayırlı yayınlar diliyorum.
Eyvallah Abdullah'cığım.
Cümleten selam.
Allah razı olsun. İyi dinlen, sana ihtiyacımız var.
Eyvallah. Allah razı olsun.
Hasta olma. Tamam.
Eyvallah. Allah'a emanet.
Eyvallah, görüşürüz. Allah'a emanet olsun. Hamzacığım, Abdullah stüdyodan kov kardeşim. Ha tamam. Kovdun mu?